Herkese merhabalar. Bugün günlerden salı. Ben Amazon'dan şu raf için, banyodaki organizer için sağlam bir şey, bir kalın bir plastik sipariş vermiştim orayı sağlamlaştırmak için. Yapmaya çalıştım ama şöyle yapmaya çalıştım ama yine de biraz çöküyor ama yine sağlam olur herhalde. Bu gene de fazla yük yaptırmaz diye düşünüyorum. Aslında yapabilseydim tam şu alttaki kendi orijinali gibi şöyle ortadan kesip hepsini, sonra dedim bayağı uğraştırıcı, yani gerekmez, direkt buradan şöyle bir yuva keseyim şuraya oturtturacak şekilde, öyle yaptım ama yine de biraz çöküyor yani bu şekilde. Hatta ilk yaptığım biraz daha kötü oldu. Zor yani kesmesi falan, yerini ayarlaması zordu. Aslında keşke uğraşsaydım, tam şuraya geçmeli olsaydı belki daha sağlam olurdu. Çökmezdi yine böyle. Neyse. Bu da bayağı ağır. Şöyle kenara koyayım bari de ortaya çöküntü vermesin. Bakayım.
Bu iyi. Şöyle iyi duruyor. Şu süs çiçeğini şuraya koymuştum. Burada dura dura böyle bir çöküntü oluştu çünkü burada zaten. Neyse, bu ilk olarak böyle yaptım. Bunlar ucuz plastik zaten. Tekrar ısmarlarım. Bu sefer de tam buraya oturtmalı yaparım. Bu kez böyle oldu. Ama olmadı. <laughs> Yani pek iyi olmadı. Neyse. Ben de yerleri paspaslıyordum. Devam edeyim işime artık. Bu arada çekim <laughs> yapmak için yükseklik gerekiyordu bana. Şu kirli sepetini ters çevirdim. Olmadı. Üstüne bir de şunu koydum. Anca bu şekilde o görüntüyü yakaladım yani. Bu da görünmüş oldu. Bari söyleyeyim. Şunları da burada unutmuşum. Böyle. Bunu da alayım artık. Şöyle. Evet, bugün günlerden çarşamba. Dün öyle ben küçük bir gelişmeyi <laughs> çekmiştim. Çocukları okula bırakıp hemen eve geldim. Çünkü halı yıkamadan gelip halımı alacaklardı. Halı yıkamayı artık şey yapmıyorum. Böyle yazın vermiyorum. Zaten başka şeyler de vardı vermek istemememin sebebi. Artık bıkmıştım yün halıdan, çok büyük ve ağır, zor diye. Neyse, onu bugün verdim artık yıkamaya. Bu bir yandan da böyle olduğu mantıklı geldi bana böyle olması. Artık böyle sermeye yakın veririm diyorum. Hani ta yazdan önce gönderiyorum, 3 ay falan orada duruyor. Sermiyorum. Sonra bir serince bir bakıyorum ki leke falan var yani. O yüzden hemen gelir gelmez serecek şekilde yıkamaya göndermek daha mantıklı. Bu arada aklımda şey var. Nasıl bir boya alsam? Açık renk mi boya alsam, saç boyası? Kamerayı açmamın sebebi farklı. Şimdi saçım şöyle tam belli oluyorken renkleri, <laughs> bir sürü renk var. Tam belli oluyorken onu da bahsedeyim dedim. Yarın belki karar verebilirsem saç boyası alacağım. Koyu yapsam sonra yaza doğru herhalde saçımı açmak isterim. Bu sefer açılmaz mı diye korkuyorum. Bir de benim saçımda beyazlar olduğu için sürekli dip boyası isteyecek artık. Yani eski denki gibi beyazlarım olmamış olsaydı hiç boyamazdım. Öyle bırakırdım. Kendi rengine bırakırdım. Daha sonra kuaförde zorluk olmazdı yani kuaföre gittiğimde, açmak istediğimde. Açık renk yapsam saçımda 4 tane renk var. O yüzden çok farklı durur mu? Çünkü her zeminde farklı durur.
Diye düşünüyorum. Ama açık renk ve beyaz kapatıcı özelliği olursa gene alırım diye düşünüyorum. Neyse ona yarın bakarız birlikte boyayı. Şu fırını değişeceğim diyecektim. Ay Allah söyletti. Neyse. <laughs> Şu fırını temizleyeceğim. Zaten gene bir süt krizi yaşandı sabah, orayı görmeyin. Şu fırını temizleyeceğim. Bundan bahsetmek istedim. Ben bu kapağın, şu camın nasıl çıktığını tesadüf eseri bir İngiliz vlogger'da gördüm. Tesadüf eseri. Benim eski oturduğum yerde şuralarda vidalar vardı köşelerde. O şekilde çıkartıyordum ama buraya gelince bunu nasıl çıkaracağımı bilemiyordum ve buralardan bez sokarak, su dökerek yıkamaya, temizlemeye çalışıyordum. Daha sonra nasıl çıktığını öğrendim. Sizinle de paylaşmak istedim. Belki bilmeyen olursa faydası olur diye paylaşmak istedim. Çekiyorduk ama unuttum ya ben bunu. Basıyor muyduk, çekiyor muyduk? Bir saniye. Bugün günlerden ne? Perşembe değil mi?
Perşembe. Perşembe yarın bizim Own Clothes Day.
Evet.
Children Need Day.
Tanay seni görüyorum.
Peki beni?
Seni göremiyorum. Kafamı çevirmem lazım. Kameradan göremiyorum. Çevireyim mi oğluma doğru biraz?
Evet.
Evet, seni de görüyorum şimdi Şafak.
Şimdi de beni göremiyor.
Hadi bay aşkım. Seni seviyorum.
Ben
Yanlış yerde durduk ama neyse. Hadi iyi dersler. Şimdi Tanay'ı bırakacağım okula. Tanay'ın okulun açılmasına bir 15 dakika falan var. Bir kapının önünde bekleyeceğiz 15 dakika falan.
8.40'da kapanıyor ve 3'te bitiyor. Her zaman. Şeyimiz şuradan biraz altın.
Ha evet, burası altın renk. Şafak takmış bu altın renk eşyalara. Malum konulardan görmüş de televizyonda. Altın eşyalar falan evdeki. Yani altın rengi kaplama onlar, gerçek altın değil. Olmuyor Tanay.
Ve o altın evde boya mı?
Boya onlar, evet boya anneciğim. Ben hiç sevmem altın renk eşyalar falan dedim. Anne biz de altın eşyalar alalım diyor da altın renk. Öyle mi demiştin? Öyle bir şey demiştin.
Evet bence.
Ben sana demiştim ki hiç altın sevmiyorum. Altın renk eşya, altın seviyorum da pardon. Altın renk eşyalar sevmiyorum dedim. <clears throat> Geçen sene bir Noel süsü böyle bir ev almıştım. İçinden kurabiye çıkmıştı. Bir de ışık yanıyor. Küçük deliklerinden ışık çıkıyor falan. O sarı renginde ama çok böyle çok sapsarı değil. Onu hatırlamış, anne sen hani altın renk sevmezdin eşyalarda diyor. <laughs> Ama o güzel ya, o kadar kötü değil. Böyle hafif yeşile yeşile kaçıyor Tanay, tam da sarı değil aslında. Dün fırınımın cam kapağını çıkarmaya çalışıyordum. Yani kapağı komple değil, sadece o üstteki ikinci camı çıkaracaktım.
Yani ben onu daha önce iki kere yaptım. Videoda gördüm çünkü bir burada İngiltere'de yaşayan bir kız hatta. Onun videosunda gördüm. Hatta onun açamayınca onun videolarına bir daha baktım. Bundan daha önce iki defa açıp çıkardım. Çünkü ben o camı yıkadım yani iki defa önce. Ama dün yapamadım. Sonra videolardan bir de ne zamandır da takip edemiyorum o kızı. Videolarından bulmaya çalıştım. Yani bundan bir sene falan önce olmuştur, görmüştüm ben o videoyu. Şimdi bazı baktığım videolarda fırının da değişmiş galiba. Değişik bir şekilde çıkartıyor bu sefer fırının camını. Neyse bulamadım, o videoyu da bulamadım. Camı da çıkartamadım. Artık bulurum onu ben bir ara. Yine iki defa çıkardım daha önce. Dün yapamadım. Rezillik yani <laughs> resmen. Tam da kamerayı açmışken yapamadım yani. Bu beyaz saçları kapatıyormuş tamamen. Şu da var. %100 beyazları kapatıyor yazıyor. Kırmızım da kalmamıştı. Bu Essie'nin ojeleri çok iyi gerçekten. Böyle çabuk soyulmuyor yani, kalıyor biraz. Saat 11, ben eve geldim. Şimdi eşyaları çıkartıp yerleştireceğim. Şöyle boya aldım. Şu boyadan aldım artık. Beyazları da kapatıyormuş. Result olarak sonuçlar şöyle gözüküyor. Yani sonuç olarak her renkten iyi gözüküyor bence. Bundan aldım yani Schwarzkopf'un. Bugün de Şafak'ın okulu erken bitiyor. Saat 1.30'da. Şu Top Coat'tan aldım Essie'nin. Bir de şu renginden aldım. 8.99'da bunun ikisinin de tanesi. Lidl'da 99 pence'ti. 10 taneydi. Evet, 10 tane bundan aldım. Çocukların öğretmenlerine yılbaşı hediyesi olarak. Bir de Lidl'dan şu kartlardan aldım. Noel kutlama kartları. Şöyle Lidl'dan 2 tane butter croissant aldım. Şimdi Şafak'ı almaya gidince birini götürürüm. Birini de Tana için yarın beslenme çantasına koyarım. Şöyle bir tane domates aldım. Bir file. Bu 1.99 galiba. 2 tane yine yedek temizlik eldiveni aldım kendime. Bu W5'ın Lidl'da şu antibakteriyel yer bezinden aldım. Özellikle bu giriş için. Sonra Lidl'da şöyle çoraplar vardı. 3 tanesi 1.99'du galiba. Şöyle bir tane Tana için aldım bunu. Şunu da Şafak için aldım. Aynı olmamasına dikkat ediyorum. Karışıyor sonra. Bir tane böyle muz aldım. Bir tane de şöyle kale aldım. Hazır doğranmış salataya falan.
Tatlı kırmızı biber aldım. Salataya gene rendelerim diye pancar aldım. Ay üşüyorum. Şimdi Şafak'ımı aldım okuldan. Croissant almıştım. Şafak'a götürürüm diye unuttum evde. Gidiyor muyuz kafeye? Bir şeyler içelim mi?
Evet.
Sen de bir şey yersin. Ondan sonra zaten Tana'yı alma saatimiz geliyor. Evet, şimdi Şafak'ımla kafeye gidiyoruz. Bir şeyler içeceğiz. Buralarda ışıklar koymuşlar. Tam Şafak açıyorlar mı akşam? Hatta yanıyor. Yanıyor şu anda da belli olmuyor. Ne güzel şeyler var. 45 sterlinmiş bu. Sterlin. <laughs> Şafak sandviçini yedi bile. Oğlumla keyif yapıyoruz şöyle manzaraya, karşı manzaramıza karşı. Bu da indirimdeydi %50. %50 indirimdeydi, o yüzden aldım.
Wow,
Evet, saçımı boyayacağım. Tam zamanı yani. 2 gündür zaten saçımı yıkamadım. Biraz yağlandı. Kirli saçlara boya yapılıyor bildiğim kadarıyla çünkü. O yüzden hemen saçımı da yıkamam gerekiyorken zaten boyayacağım bugün.
wow, it's gonna be Ow, that's kind of hard to do. Because this is a hard snap band. Oh, I see. So these ones are for the children. Oh, everybody's in today. Oh, guys, would you like? I'm selling snap band for £68 for the children in need though. Yeah. And you can't get this. This one is for me, and the other speed rising 65. This one says
Evet, saçımın hali bu şekilde zaten gördüğünüz. Şu eldivenler, poşet eldivenler ellerimden çıkıyor. Çok bol geliyor çünkü. O yüzden şöyle bileklerime şey taktım. Saç lastiklerimden taktım. Bu şekilde kaymıyor, yukarı çıkmıyor. Yeterince çalkaladım bence.
Saç ayırmalı böyle tığlı tarağı bulamadım ince. Ne yapmışsam. Böyle aralarını şu şekilde bununla ayıracağım. Bakar mısınız beyazlara? Aşırı çoğaldı. 2020 idi çıkmaya başladı beyazlarım.
Evet, saçımın son hali bu şekil. Şöyle dark, no, dark, deep, deep brown diye geçiyor. Şöyle tam aynı üzerindeki renk oldu yani. Kutunun üstündeki renk oldu aynı tıpkısı. Şurada hafif beyazlarım gözüküyor sanki. Beyazlarım belli oluyor. Boyayı iyice yedirmemiş olabilir miyim acaba? Yine de iyi ya. Beyazlarım inatçı bir beyaz. Belli ki yani. Renk farklılıkları şimdilik gözükmüyor. Zamanla aktıkça renk farklılığı olur mu bilmiyorum ama şimdilik iyi yani. Bu şekilde iyi. Biraz ıslak, o yüzden daha siyah gözüküyor. Şöyle. Böyle oldu. En azından rengarenk gözükmüyor. Tek renk gözüküyor yani. Güneş ışığına çıkmaya korkuyorum yalnız. Güneş ışığında daha farklı gözüküyor saç. Şöyle. Anca böyle oldu. Aslında kumral da seviyorum ben. Kumral seviyorum ama benim saç rengim maalesef açmak gerekiyor öncesinde. Kumrala bir kere kuaförde yapmıştım çok eskiden. Önce bleachlediler, yani sapsarı yaptılar saçımı. Bleachle açtılar. Ondan sonra kumrala çevirdiler. Yani İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Başka vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın videolarımı. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.